Bir çakalımız var. Sabah sporu yapıyor bizimle beraber. Biz gün doğmadan dağlara çıkarken o da rızkının peşinde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ay. Maşallah. Boşluk verme. Kardeşimizin oltasında. Şuraya kenara atacaksın. Taşın dibine getirip havalandır balığı. Balığı havalandır. Kalamar bir gıcık kız. Bir gıcık kız seni havalansın biraz. Bu otlar var önüne biliyorsun. Balığı havalandır. Benden söylemez. Boşluk verme. Sar balığı. Sar, sar, sar. Havalansın. Önünde. Önünde. Kaldır at karaya. Kaldır at karaya. Evet. Maşallah. Çok güzel bir kırmızı benekli. Ay maşallah. Evet. Gold Zebra Glow mu?
Evet.
Maşallah kardeşim, çok güzel trofe. Yaklaşık bir otuz santime yakın. Oo, kırk dört numara, kırk üç numara ayakkabı boyunda. Daha da büyük hatta. Daha iyi olsun, hadi bakalım. Aksiyon kesme kaşık deneyecektim. Vibrasyonunu deneyeyim dedim. Kırmızı benekliyi aldı. Neyle aldık? Palyaço. Güzel bir limit balık. Ay maşallah. Evet. Sabah suyu yaptık gün doğarken. Arkadaş da güzel bir balık aldı. Ben de hemen hemen ona kadar. Daha iyi olsun, hadi bakalım. Ay maşallah. Kardeşim bereketli olsun.
Eyvallah.
Yine yaptın yapacağını, hadi bakayım. ikide iki yaptın. Kralsın. Daim olsun, hadi bakalım.
Geldi peşine almadığını. Aldım. Ay maşallah. Mübarek. O kadar takip takip. Sonunda geldi. Çok güzel bir kırmızı benekli. Maşallah. Evet. Çok güzel. Sezonun son avını yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Son dere avlarımız. Bu balığı da alacağız. Bayağı bir yırtıldı ağzı. Zararlı olanları alıyoruz. Düzgün bulduklarımızı salmaya çalışmaya devam. Hadi bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Hiç beklemediğim anda akıntının içinden geldi. Çok güzel, çok güzel. Maşallah, barakallah. Çok güzel balıklar. Bugün yemeklik böyle birkaç tane alacağız ya. Limitleri dolduralım dedik. Evet, limit balıkları alıyoruz. Bir tane yaralı vardı. Onun yanına bunu da alacağım mecbur ki. Yaralıları alacağım ki tava bir balığımız olsun. Çocuklara şifa niyetiyle inşallah. Hadi bakalım. Sezon kapanışında balık alıyoruz. Niye? Çünkü bir on beş gün sonra sezon kapanacak. Daha da avlamak istemiyorum. Havyara girecek balıklar artık. Şöyle sahile yakın yerleri, yayla altlarını deniyoruz. Devam. Evet, balık avının olmazsa olmazları. Arkadaş mağdur kaldı. Kasık süzmesine kadar suya girmiş. Aman aman, kimse görmeden. Kimse görmeden sakın ha. O da o ne be? O ne be? Fil gibi olmuş ya. Hep ıslanmış ya. Aman aman aman, kimse görmeden. İbo geçmiş olsun. <laughs> Hadi bakalım.
Alabalıklar yüzüyor ama yemlenmiyor. Çok güzel doğal akvaryum. beş altı parça balık var. Çok güzeller ya maşallah. Bir vuruş almıştım aşağıdan. on dört gram kesme aşağı vurmuştu. Şurada bir tane yüzüyor. Orada da var bir tane. Tam önüme geldi. Umarım bunlar bu yıl yumurta bırakır da seneye burası biraz daha balıklanır. Çünkü çok avcılık var. Limite uyan yok. Boy limitine, sayı limitine uyan yok. Dolayısıyla bu balıklar kolay bitmezdi ama bu sıkıntıdan dolayı maalesef güzelim göletlerde balık kalmıyor. Bu balıklar da sanırım proje balığı. Buraya valilik tarafından atılmış. Onları da bitirmişler. Yani buraya kala kala toplamda yani şöyle bir on beş parça balık yok gibi yani o derece. Ne yapalım? İnşallah bunlar gelecek vaat eder de yumurta bırakırlar burada. Bu dereler yine balıklansın.